Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Draco ile Lily'yi karşılaştıracağız. Bakalım kim kazanacak. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, Lily ile başlıyoruz. Lily oyuna yeni eklenen gizemli savaşçı. Kendisi bir suikastçı savaşçı arkadaşlar. Gerçekten de suikastçılığı hak ediyor. Ve bu karakter Cordelius'la aynı yerde yaşıyor. Yani Cordelius'la bir ekip ve evlerin ışığı da yanıyor. Yani içeride üçüncü biri var.
Arkadaşlar, şimdi sıra Drago'da. Arkadaşlar, Drago oyuna yeni eklenecek olan efsanevi. Kendisi dün ön alım olarak geldi ve 800 lira olarak geldi. Drago gitarıyla ateş ediyor ve sekerek gidiyor. Maxlanmış hali 3300 vuruyor. 3 tane 3300. Ve arkadaşlar, kendisinin ultisi böyle şimdi gelecek olan, evet geldi Godzilla, ama bu Godzilla gerçek Godzilla değil, şişme olan Godzilla ile bu karakter ateş ediyor. Ağzından ateş püskürtüyor. Arkadaşlar, Drago da bu kadardı arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar, Lily mi yoksa Drago mu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.